Utbe'nin kızı Hind'den bahsedeceğiz. Ama önce babası Utbe bin Rabia'dan başlayalım. Bedir'de kafir ordusunun komutanıydı ve orada öldürüldü. Buna rağmen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu adamı övmüştü. Hakkında ayet indi. Ve Bedir savaşında kafir olarak öldü. Ama düşünce yapısını ve ahlakını tanımalıyız. Muaviye'nin dedesi. Biliyorsunuz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İslam'a davet için Mekke yakınlarındaki Taif şehrine gitti. Orada bazı beyinsizler ve çocuklar Resulullah'ı sallallahu aleyhi ve sellem taşladı biliyorsunuz. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Utbe bin Rabia'ya ait meyve bahçesine sığındı. Utbe kafirdi. Resulullah Müslüman. Hazreti Peygamber Utbe'nin bahçesine sığındı. Utbe de ona üzüm gönderdi. Çok cömert, hikmetli ve akıllı bir adamdı. Ama kafir olarak öldü. Nasip meselesi. Utbe bin Rabia'nın kafirler arasında yüksek bir konumu vardı. Mekke reisiydi. Büyükleri ve komutanlarıydı. Muaviye'nin dedesi. Muaviye'deki yöneticilik altyapısının nereden geldiğini anlayın. Utbe kafirlere Muhammed'le sallallahu aleyhi ve sellem konuşacağım dedi ve Resulullah'a geldi. Ona dedi ki, ey kardeşimin oğlu, eğer mal istiyorsan seni en zenginimiz yapalım. Mane olarak söylüyorum orijinal metin hadis kitaplarında var. Eğer reis olmak istiyorsan seni reisimiz yapalım. Hastaysan sana bütün doktorları getirelim. Ve benzeri şeyler. Utbe güçlü bir diplomattı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle edepli konuştu. Ona ey kardeşimin oğlu dedi. Sana ne kadar kıymet verdiğimizi anladın mı? Ve senin soyuna ne kadar hürmet ettiğimizi biliyorsun. Ama sen İslam'ı getirmekle büyük sıkıntı çıkarttın dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Fussilet suresinden şu ayetle cevap verdi. Kur'an-ı Kerim'den bu ayete kadar okudu. Eğer yüz çevirirlerse de ki, sizi Ad ve Semud'un başına düşen yıldırım gibi bir yıldırıma karşı uyarıyorum. Tabi Araplar Ad ve Semud kavminin başına gelenleri biliyorlardı. Utbe hemen Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem ağzını eliyle kapattı. Ve Allah ve akrabalık hatrı için sözünü tamamlama dedi. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem yanından ayrılıp kafirlere gitti. Ve onlara çok hikmetli bir söz söyledi dedi ki ey kavmim yani Kureyş ey kafirler Muhammed ile Arapların arasından çıkın yani onları baş başa bırakın. Bırakın Arapları İslam'a davet etsin karışmayın. Eğer Araplar Muhammed'i öldürürse siz de ondan kurtulmuş olursunuz. Onu siz öldürüp sonra kabilesiyle savaşacağınıza bırakın Araplar öldürsün. Yok eğer o Araplara galip gelirse devleti devletiniz, izzeti izzetiniz olur. Çünkü Muhammed Kureyş'ten, Arapların reisi Kureyş'ten olmuş olur. Biz de zaten Kureyş'iz, biz de reisin kabilesi oluruz. Ama onlar onu dinlemediler. Ama sonra hilafet gelince halifeler Kureyş'ten oldu. Emevi devleti Kureyş'ten oldu. Abbasi devleti Kureyş'ten oldu. Utbe'nin sözü aslında doğruydu. Ama kafirler onu dinlemediler. Ey Ebu Velid, Muhammed sana sihir yapmış dediler. Oğlunun adı Velid'ti. Onu da anlatacağız. Neyse zaman geçti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye gittikten sonra Bedir savaşı oldu. Kafir ordusu Utbe komutasında meydana çıktı. Bedir'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kafir ordusunu görünce Şimdi savaşın ayrıntılarına girmeyeceğim. Utbe'nin damadı Ebu Süfyan'ın yönettiği kervan vesaire çeşitli konular var. Neyse kafirlerin iki komutanı vardı. Utbe, Muaviye'nin dedesi ve Ebu Cehil. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kafir ordusuna baktı ve dedi. Bu kavimde hayır olsaydı şu kırmızı deveye binmiş adama uyarlardı. Utbe kırmızı bir deveye binmişti ve akıllı bir adamdı. Utube emrindeki kafirlere ne demişti? Muhammedle ve Müslümanlarla savaşmayın, Araplarla baş başa bırakın. Araplar onu öldürürse kurtulmuş olursunuz. Yok o Araplara galip gelirse devleti devletiniz, izzeti izzetiniz olur. Ve ekledi birimiz kardeşini veya akrabasını öldürdükten sonra hayatın tadı mı kalır? Çünkü kafirler birazdan açıklayacağız aile olarak tamamen ikiye bölünmüştü. Mesela baba kafir, oğlu Müslüman. Abi kafir, kardeş Müslüman olmuştu gibi. Bugünün tabiriyle iç savaştı yani. Ama din esaslı bir iç savaş. Asla şimdiki gibi ırkçılık ya da milliyetçilik değil. Utbe onlara bunu söyledi. Utbe bir şey daha söyledi. Arapları tanıyor ve onların savaşçılığı, cesareti yücelttiğini biliyordu. Birazdan Kızı Hint'te de bunu göreceğiz Muaviye'nin annesi radıyallahu anha. Araplar kahramanlığı ve cesareti kutsal görüyordu. Birinin oğlu savaşsa ve öldürülse bu yüksek bir şeydi. Duvar kenarında beklemezlerdi yani. Utbe onlara dedi ki geri dönelim suçu bana atın. Utbe korktu deyin. Yani korkaklık pisliği size değil bana ulaşsın. Ebu Cehil hayır savaşacağız diye itiraz etti ve Utbe'ye şöyle dedi. Ey Ebu Velid, büyük oğlunun adı Velid, senin sıkıntın oğlunun Müslüman oluşu. Utbe'nin Ebu Huzeyfe isimli oğlu Müslümandı. Bu sahabe Ebu Huzeyfe radıyallahu anh. Ebu Huzeyfe. Muaviye'nin dayısı. Yani Muaviye'nin dedesi kafir, dayısı İslam'ın ilk savaşı Bedir'de Müslüman. O gün Bedir'de Resulullah'ın yanında olanlar İslam'ın devlet olacağını bilmiyordu. Bir adamın arkasındasın ve sonu belli değil. Tıpkı 15 Temmuz gecesi Erdoğan öldürülebilirdi. Ve onu kurtarmak için çıkanlar yaşayıp yaşamayacağını da bilmiyorlardı. Ebu Huzeyfe radıyallahu an, Vedir savaşında babasına karşıydı. İmana bakın. Gelin soy tekrar bakalım. Ebu Huzeyfe Utbe ve Hind'in düşünce sistemlerini anlayalım. Bu bahsettiğimiz Utbe. Utbe Bedir'de kafir olarak öldürüldü. Kardeşi Şeybe'de Bedir'de kafir olarak öldürüldü. Kızı Hind, Muaviye'nin annesi. Bedir zamanında kâfirdi. Hind'in kız kardeşi Fatıma kâfirdi. Hind'in kardeşi Velid de kâfirdi ve Bedir'de öldürüldü. Yani Hind'in Bedir'de babası Utbe, amcası Şeybe ve kardeşi Velid öldürüldü. Diğer kardeşi Ebu Huzeyfe ise Müslümandı. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber savaşıyordu. Burada da oğlu Muaviye bin Ebu Süfyan ve bu da Hazreti Ramle radıyallahu anha. Hazreti Ramle Müslüman oldu ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle evlendi. Kardeşleri Muaviye ve Yezid kafirdi. oysa Müslüman. Babası Ebu Süfyan kafir, o ise Müslüman. Burada Ümeyye ya da kardeşi Rabia oğulları arasındaki bölünmeyi gördük. Aynı bölünme Haşim oğulları arasında da vardı. Gelin Haşim oğullarını da görelim. Burada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Büyük dedesi Haşim. Peygamberlik geldiği, İslam ortaya çıktığı zaman Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem amcası Hamza Müslüman, Ebu Talip amcası da kafirdi. Yani bir amca Müslüman, diğeri kafirdi. Abbas Müslüman, Bedir zamanı kafirdi, sonra iman etti. Diğer amcası Ebu Leheb, Kur'an'da bahsediliyor, kafirdi. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem dört amcası vardı. İkisi Müslüman, ikisi kafirdi. Daha da fazlası Hazreti Ali radıyallahu anh var. Şia onu Allah muhafaza, Allah gibi görüyor. Ameli olarak itikatları böyle. Ya Ali, ya Ali, ya Allah de yahu, ya Ali deme. Ya Ali'yi de Allah yarattı, Ali'nin elinde bir şey yok. Ama Hazreti Ali radıyallahu anh ilk Müslümanlardandı, Bedir'de savaştı. Kardeşi Ukay el kafirdi ve Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem çok eziyet etti Resulullah'ın amcaoğlu. Görüyoruz ki Haşim oğulları da ikiye bölünmüştü, yarısı kafir, yarısı Müslim. Beni Rabia ya da Beni Ümeyye, Muaviye'nin ailesi de aynı durumda. Gelin Utbe'ye tekrar dönelim Muaviye'nin dedesi, Hind'in babası. Bu Bedir Savaşı, kafirlerin komutanı Utbe. Mübareze, teke tek dövüş için Utbe çıkacak. Ebu Cehil, sen oğlun karşısında Müslüman olduğu için savaşmak istemiyorsun deyince, Utbe bunu küfür olarak kabul etti. Yani ben oğlumun hayatını devletin menfaatinden üstün mü tutuyorum? Hayır, savaşacağım dedi. Belki Utbe ile ilgili Kur'an'da ayet indi. Ama Subhanallah, kızı Hint veya Ebu Süfyan'la ilgili ayet inmedi. Utbe kafir olarak öldü, kızı ve damadı Müslüman olarak öldü. Subhanallah. Belki bir şey yapmıştır. Neyse geleceğiz. Utbe ordu komutanı olarak mübarezeye çıktı. Kardeşi Şeybe ve oğlu Velid'i de yanına çıkardı. Yani mübarezeye kendisine en yakın insanları çıkardı. Komik ve ibretlik kolaylardan biri, <gülüyor> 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 mübareze için karşılarına Medine Müslümanlarından Ensar'dan üç kişi çıktı. Tabii Medine bir devlet, Mekke yabancı bir devlet. Utbe gelenlere kimsiniz diye sordu. Medineli sahabeleri tanımıyordu. Medine'den falan falan diye kendilerini tanıttılar. Onlara dedi ki, ey aziz kardeşler, adam birazdan ölümüne savaşacak ama hala edeple konuşuyor. Biz kendi Kureyşli akrabalarımızı istiyoruz dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara üç kişiyi çıkardı. İşte şimdi üçe 3 üç mübareze. Utbe kardeşi Şeybe oğlu Velid. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kimi çıkardı? Amcası Hamza radıyallahu an. En yakınlarını çıkardı yani. Amcaoğlu Ali radıyallahu an ve amcaoğlu Ubeyde bin Haris radıyallahu an. Yani utbenin bizzat çıkması ahmaklıktı. Çünkü komutan ölürse ordunun maneviyatı çöker. Ebu Cehil'in lafını gurur meselesi yaptığı için ahmaklığa düştü. Ve Hazreti Hamza'yı, Hazreti Ali'yi vesaire görünce siz bize denk kardeşlersiniz, sizinle dövüşülür dedi. Neyse mübareze yapıldı, üçü de öldürüldü. Utbe, oğlu ve kardeşi. Hazreti Ubeyde bin Haris de şehit oldu radıyallahu anh. Hazreti Hamza radıyallahu anh ve Hazreti Ali radıyallahu anh bu savaşta şehit olmadı. Şimdi de Hint binti Utbe'nin şahsiyetine bakalım. Bu Utbe'nin Müslümanlar tarafındaki oğlu Ebu Huzeyfe. Şimdi Hind'in şahsiyeti görünecek. Müslümanlar Hind'in hangi yakınlarını öldürmüştü? Babasını, amcasını ve kardeşini. Kendinizi onun yerine koyun, ne hissedersiniz? İntikam için Hz. Hamza'yı radıyallahu anh öldürmeye yemin etti. Ama Bedir sonrası dönemde Hint garip bir tavır sergiledi. Hint Mekke'de, peki Mekke'de başka kim var? Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem kızı Hazreti Zeynep radıyallahu anha. Evet o kalmıştı. Ve Zeynep Bedir sonrası babasına gitmek için yola çıktı. Yanında kayınbiraderi vardı. Bir daha vardı da ismini hatırlayamadım. Medine'ye doğru yola çıktılar. Peşlerine kim takıldı? Ebu Süfyan. Ebu Süfyan kayınpederi Utbe Bedir'de öldürülünce Mekke devlet reisi olmuştu. Ebu Sufyan onları yetişti ve Hz. Zeynep'in deve üstündeki çadırına yaklaştı. Hz. Zeynep'in kayınbiraderi hemen okunu ve yayını hazırladı. Ertuğrul dizisinde görmüşsünüzdür. Sadaktan oklar çıkarılır vesaire. Ebu Sufyan ona ey adam okunu bırak izin ver konuşalım dedi. Tabi o zamanlar Araplarda arkadan iş çevirme huyu yoktu. Güven verdiyse gerçekten güven verdi demektir. Tabii şimdi birine güven verip sonra öldürmek sıradan bir iş oldu. Bu Mısır'da Napolyon Bonaparte zamanında başladı. Ondan önce de Abbasiler zamanında oldu. Ama Emeviler hayır. Emeviler düşmanlarıyla kılıç kılıça savaşırlardı. Güven verince de gerçekten güven verirlerdi. Neyse kafir Ebu Süfyan okunu bırak geleyim konuşalım dedi. Hazreti Zeynep ve yanındaki iki korumasının yanlarına gitti ve şöyle söyledi. Şimdilik Mekke'ye dönün, başımıza geleni biliyorsunuz. Yani biliyorsunuz Bedir'de fena yenildik, büyüklerimiz öldürüldü. Aşağılandık, Kureyş rezil oldu. Böyle gündüz vakti çıkıp da bizi iyice aşağılamayın. Gece çıkın, Muhammed'in kızını babasına gece götür dedi. Bu Ebu Süfyan'ın ahlakının yüksekliğini gösteriyor. Tutuklamadı, öldürmedi, işkence etmedi. Şu anda sesinin yaptığı gibi bir şey yapmadı. Bakın o zamanki kafirin ahlakına. Sadece gece çıkın, biz de sabah olunca halka gizlice gitmişler deriz diyor. Ebu Süfyan Resulullah'ın kızı ve iki korumayla beraber Mekke'ye geri döndü. Mekke'de de Utbe'nin kızı Hint var. Bakın hançeri tutmuş. Hind'in ne yapması beklenirdi? Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem kızını öldürüp babası, amcası ve kardeşinin öcünü alması beklenir. Ama o kocasını halkın içinde azarladı ve gücünüz kadınlara mı yetiyor dedi. Sonra şu şiiri söyledi. Barışta sertlik ve cesaret ölçüsü olursunuz. Savaşta aciz kadınlara benzersiniz. Sonra Resulullah'ın kızı Hazreti Zeynep'e radiyallahu anh'a gitti ve ey amcam kızı maksadını anladım gideceksin. Yol için bir ihtiyacın bir isteğin varsa bana söyle tedarik edeyim. Erkeklerin arasında olan biten şeyler biz kadınların arasını bozmamalı dedi. Yani babalarımız savaştı ve birbirini öldürdü. Ama biz kadınlar kendimizi bu çekişmeye taraf etmemeliyiz. Bakın bunları Hint kafirken söylüyor. Bugün sürekli şeref ordu vesaire diyen darbecisi ise Hayrat Şatır'ın küçük kızlarını bile tutukladı, kadınları tutukladı. Doktor Muhammed Mahsum'un kız kardeşini tutukladı, milletin hanımını, kız kardeşini, kızını tutukladı. Şimdi yaşadığımız şu alçaklığa bakın. Kureyş'in kafirleri bile bugünkü alçaklardan çok daha şerefliydi. İşte bu Utbe'nin kızı Hind. Sonra ne oldu? Tabii Kureyş kafirlerinin Müslümanlardan alınacak intikamı vardı. Uhud savaşına gittiler. Kafirlerin komutanı kimdi? Hind'in kocası. Ebu Süfyan kafirlerin başında Uhud'da Müslümanlarla savaşmak için çıktı. Hz. Hamza burada şehit olacak. Hint de Uhud savaşına intikam için Hz. Hamza'yı öldürmek niyetiyle katıldı. Hz. Hamza'yı mızrakla vurması için Habeşli bir köleyi görevlendirdi. Hazreti Vahşi. Habeşliler o zamanlar mızrak atmakta ustaydılar. Çünkü Hazreti Hamza'yı teke tek yenebilecek kimse yoktu. Hazreti Hamza'nın Habeşli kölenin ile vurulma sahnesi. Habeşli köle savaş boyunca Hazreti Hamza'yı uzaktan vurabileceği fırsatı aradı. Hazreti Hamza yalın kılıç kafir saflarına dalıp onları dağıtıyordu. Ve Hazreti Hamza savaşta birkaç defa Hintle karşılaştı. Çünkü Hint şiirlerle vesaire kafir ordusunu savaşmaya teşvik ediyordu. Hint'le karşılaştı ama o kadın olduğu için öldürmek istemedi. Hint vahşi eliyle Hazreti Hamza'yı öldürdü ve ücret olarak altınlarını verdi. Sen koruyucusuz bir kölesin, verdiğim sözü tutmayacağım demedi. O zamanın kafirleri sözünü tutardı, Günümüzde Müslüman bile tutmuyor. Kimden öğrendik biz bunu? Fransızlar Napolyon'la Mısır'ı işgal ettiklerinde birini tutup ailesine şu kadar para gönderin adamı bırakalım der. Para gelince de adamı öldürürlerdi. Neyse sonra Hendek Savaşı oldu ve sonra Mekke fethi zamanı geldi. O zaman yine Mekke reisi Hind'in kocası Ebu Süfyan'dı. Ebu Sufyan'ın hikayesi uzun. Mekke'yi fethetmesin diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gitti. O zamanlar aralarında barış vardı. Düşmandılar ama rahatça Medine'ye girip çıkabiliyordu ve kimse onu öldürmüyordu. Çünkü iki tarafta da arkadan iş çevirme kültürü yoktu. Neyse, Medine'deki kızı Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem hanımı Hazreti Ramle'nin yanına gitti. Kızı elini öpmeyi reddetti. Oturacak olunca da altından hasırı çekip aldı. Manayı söylüyorum, orijinal metin için hadis kitaplarına bakın. Bu hasır bana layık olmadığı için mi yoksa ben ona layık olmadığım için mi çektin diye sordu. Hazreti Ramle dedi ki bu hasır Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem. Sense necis bir müşriksin. Babasına söylüyor ayrımdaki keskinliğe bakın. Ayrıntıya girmeyeceğim. Ebu Süfyan Medine'ye geliş amacında başarısız olup Mekke'ye döndü. Müslüman ordusu da Mekke'ye yaklaştı. O da keşif için çıktı. Müslümanlar onu yakalayıp Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem önüne getirdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona, ''Ey Ebu Süfyan, hala Allah'tan başka ilah olmadığına şehadet etmeyecek misin?'' diye sordu. Dedi ki, ''Buna şehadet ediyorum. Allah'tan başka ilah olsaydı biz böyle rezil olmazdık.'' Resulullah peki benim peygamber olduğuma şehadet eder misin?'' diye sordu. Ebu Süfyan, ''İşte bunda şüphem var.'' diye cevap verdi. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem amcası Abbas oradaydı. Gelecekte Abbasiler devletinin isim babası olacak. E, Ebu Süfyan kılıcımla kafanı uçurmadan iman et dedi. Ebu Süfyan da Allah'ın resulü olduğuna iman ettim dedi ve Müslüman oldu. Şimdi Ebu Süfyan zorla mı iman etmiş oldu? Görünüşte evet. Hakikatte hayır. Çünkü Müslümanlar sonra ne yaptı? Dikkat edin, hala düşmanlar ve savaş hali var. Çünkü Kureyş taraftarı bir kabile anlaşmayı bozmuştu. Ona zamanımız şimdi yeterli değil. Bugün bir ordu savaşta düşman ordusunun reisini yakalasa öldürür. Müslümanlar öldürmedi. Bu da onların şerefi. Ama normalde öldürülür. Onlarsa öldürmek yerine Müslüman ol seni bırakalım dediler. Hayal edin Gazze'deki Hamas savaşta İsrail ordu komutanını yakalıyor. Me la ilahe illallah Muhammedun Resulullah de bırakalım evine git diyor. Ve İsrail'i komutan ailesine dönüyor. Bugün olsa Hamas'a deli derler. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah deyince onu saldılar. Ve Kureyş'e git onları savaşmamaya ikna et dediler. Oradan ayrılınca tekrar küfre dönebilirdi. Kureyş'i savaşa hazırlayabilirdi ya da kaçabilirdi. Dikkat edin, onu imana zorlayıp sonra hapsetmediler. Birdeki serbest bıraktılar, istese tekrar küfre dönebilirdi. Bana tarihten bir örnek ordu gösterin. Mesela Hristiyan ol ve git desin. Mümkün değil, asla olmaz. Her neyse Mekke'ye döndü, Kabe'nin yanında durup Kureyş'e seslendi. Ey millet, Muhammed asla karşı koyamayacağınız bir orduyla geliyor dedi. Yani savaşmayın, teslim olun demek istiyor. Burada yine sahneye kim giriyor? Hint. Kocasına bağırmaya başladı. Normalde elhamdülillah kocam savaşıp ölecekti. Ne güzel barış oldu demesi gerekir. <laughs> Ama Hint kocasını ağır şekilde azarladı ve öldürün şu fani ihtiyarı dedi. Başka bir rivayette de besili danayı diyor. Hint bizim devletimiz var ve sen onu yıkmak istiyorsun diye düşünüyor. Devletin menfaatini kendi menfaatinden kocası Ebu Süfyan'ın hayatından da üstün tutuyor. Çık savaş öl öldür devletini savun diyor kocasının öldürülmesini değil, devletinin şerefini düşünüyor. Hindin düşünce sistemi bu. Ama Ebu Sufyan Kureyş'e, bu kadın size o orduya karşı bir fayda vermez dedi. Sonra Ebu Sufyan'ın evine sığınan emniyette olacak. Kabe'ye sığınan emniyette olacak. Evinde oturan da emniyette olacak haberini verdi. Hint ve Ebu Süfyan Müslüman olduktan sadece iki sene sonra Resulullah vefat etti. Hint ve Ebu Süfyan isteseydiler tekrar küfre dönebilirlerdi. Çünkü Mekke halkının çoğu fetihten sonra Müslüman olmuştu. Mekke'nin önünde küfre dönmek için fırsat vardı. Çünkü Müslüman olalı sadece iki sene olmuştu ve bu çok kısa bir süreydi. Ama bilakis dinden dönenlere karşı ridde savaşlarında Kureyş komutan oldu. Hatta bir Mekkeli lider, dine en son giren ve ilk çıkan olmayın diye ikaz etti. Bunu da anlatacağız. Ebu Süfyan, Hz. Ebu Bekir radıyallahu anh zamanındaki ridde savaşlarında asker olarak savaştı. Komutan falan değildi, Mekke reisliğini de bıraktı. Dikkatli bakılınca anlaşılıyor ki, yöneticilik makamı Ebu Süfyan'ın radıyallahu anh iman etmesine engel oluyordu mesela Sisi'ye yönetimi bırak ve sıradan bir asker gibi yaşa desen, deli miyim ben der. Ama tabii Sisi alçak ruhlu birisi kıyas edilmez. <laughs> yani Ebu Süfyan, Hint, Muaviye, yani Beni Ümeyye, iman kalplerine yerleşmişti bu insanların. Küfür asla geri dönmediler. Sıradaki resme bakalım. Kim bu? Yezid bin Ebu Süfyan. İsmi çok güzel. Hadi yazalım. Yezid İbni Ebu Süfyan.